Almanya'da birisi bana böyle diyor. Bak Tekin Özalit diyor, Urfalı Yıldız ailesi var onların diyor. Onlar diyor terörle mücadelede çalışıyor. En üst düzey.
Onlar da Rahşan'ın
akrabası.
Şu e, ondan sonra diyor Seyfi diyor çok pa- büyük para almış diyor Seyfi Sarısoy. Dikkat et, senin üzerine atmaya çalışıyorlar diyor her şeyi. Çünkü onlar yalancı şahitle bütün dünyayı kandırmışlar ya birkaç defa. Devlet de bunları yakalamış. Onun için bunlarla devam yalan diyor.
söylüyor diyor. Dikkat et
Ben senden olsam Tekin Özalit'le iyi geçinirim diyor. Onda diyor saksafoncu kızlar var diyor. E diyorum pornocular, mornocular o e, Kızıldağ işte R A F falan
hepsi onların suç ortağıymış
diyor. Bak diyor sana diyor sürüm kadar yalan söylerler diyor. En iyisi sen onlarla birlikte kurtardım de. Git diyor bankacılar var diyor Yakuplu'da. Hangi bankaya gidersen zaten orada senin yakaladığın kişilerden birisi var. Bir milyon, iki milyon alırsın diyor euro. Ondan sonra susarsın diyor. Sanki birlikte kurtarmış gibi. Ben de böyle bakıyorum. Ben diyorum dalga mı geçiyorsun
sen? <laughs> Bana ne amına koyayım? Yaptıysanız yaptınız. <laughs> Şahitli ispatlı isimleriniz var, her şeyiniz var belli. Geberin amına koyayım diyorum ben de.
Orada diyor Yılmaz.
Nasıl oluyor ya? Ama ayıp oluyor ya. Ne ayıp lan diyorum. Zaten on bir sene boş boşuna cezaevinde yatırdınız Almanya'da. Bakalım diyorum Türkiye'deki o sizin gene aynı o terörist göt verenler, sübyancılar gene beni yargılayacaklar mı?
O da diyor ya Merve diyor çok büyüdü diyor diyor. Merve diyor Ukraynalılarla çok feci yalanlar söyleyecek sana karşı falan diyor. Victoria, Yevyeva falan. Onlar Kızıldağ işte diyor. Bütün dünyadaki kızıl polisleri kandırmışlar falan. Ben diyorum bana ne kandırırsa.
Nasıl yapmışlar? İsimleri değiştirmişler
işte diyor. Goya kendilerine
araştırmacı,
psikolog, sosyolog diye tanıtıp aha bu yalan mı diye öyle o hikayeyle geçirmeye çalışıyorlar falan.
söylüyor, doğru mu söylüyor vakit
Ben dedim beni ilgilendirmez.
Vallahi.
Zaten siz suçunuzu yapmışsınız.
Beni alıkoyan olarak. Ben önce bak akla bak.
Yani hiç ben
Türk devletiyle Alman. Önce diyorlar ki sen öldün. Ben
İspanya'da ölmüşüm. Ondan sonra kafalarına
göre aa birden yaşıyorum. Ha birden İspanya'da cinayet yapmışım. Ha birden şu, şu birilerinin terör örgütüyle bağlantılıymışım. Ha birden yanlışlık olmuş. Ha dayım para almış onun için. Sen paranı almışsın onun için biz seni mahkeme üzerine beraat etmiyoruz diye.
Oğlum siz nerede yaşıyorsunuz lan böyle? Kötü olan.
Beşar Esad'ın suç
Ortağı Recep Tayyip Erdoğan'la Olaf Scholz işte. Dikkat edin. Benden
size söylemesi. <laughs> otuz iki seneden beri Abdullah
Öcalan'ın da suç ortağısınız. Usama Bin Laden'in, El Chapo
Guzman'ın, bütün dünyada terörist kim varsa <coughs> Türkiye
Cumhuriyeti ile Almanya'nın suç ortakları.
Şerefsiz göt verenler sizi. Hiç utanmadınız mı lan
Karılarınız, kızlarınız ondan bundan siktirirken,
çoluğunuzu çocuğunu siktirirken her şey bir gün ortaya çıkar diye. He? Göt oğlanları. Bir de durmuş mağdur. Şimdiye kadar hiçbirisi
benim yanıma gelip de bir sağ ol demedi. Ailemi, karımı, kızımı kurtardın diye. Ne dediler biliyor musun? Sen bizim eğlencemizi bozdun. Seni ne ilgilendirir? Biz böyle eğleniyoruz diye. <laughs> Göt veren darbeciler sizi. İbnenin çocukları sizi. Bir de geçmiş karşıma dalga geçiyor burada. Amına koyduğumuz sübyancı piçleri sizi. Hadi kurtarsın bakayım sizi. Dış ülkedeki suç ortaklarınız. Hepsini sikip dağıttılar, amına koydular. Devam edin, devam edin siz böyle yalan söylemeye.